Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kankamla beraber güzellik yarışması oynayacağız. Güzellik yarışmasının ikinci bölümü yani.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuana. Evet arkadaşlar, bu arada Tuana Oyun TV kanalına abone olmayı unutmayın. Ve Medine Kutlu kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, şu i butonundan kankamın kanalını da sizlere göstereceğim. O kanala da girip göz atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Şu anda hala oyunu bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, başlayalım.
Herhalde başlamayacak.
Kanka gel bakalım, gel.
Şu anda biz de buralara giriyoruz. Bu arada bir tek biz kalmışız arkadaşlar.
Ya kanka. Evet. Ay.
Neyse arkadaşlar, oyun bilmiyorum.
Niye kaldı böyle?
Herhalde onlar şu anda yarışıyor. Arkadaşlar onlar oyununu bitirsin, biz geliyoruz.
Evet arkadaşlar,
Evet arkadaşlar.
13 saniyemiz kaldı.
Evet şu anda hala bekliyoruz.
Evet, şu anda ve karakterim de böyle yaptım ben.
Ben de.
Arkadaşlar Medine'nin de karakteri çok güzel.
Siz benim karakterimi zaten biliyorsunuz arkadaşlar.
Aa bak yine zil sesi geldi. Ay zil sesi geldi.
Arkadaşlar şu anda onlar oyununu bitirdi. Biz puan vereceğiz. Yani şu anda biz puanlamada yokuz. Ondan sonra da biz oynayacağız.
Evet, welcome falan yazıyor.
Şu anda merhaba yapıyorlar.
Jüriler var. Çaktım.
Tuana sen buna kaç vereceksin? Ya da bir ya.
Bir verdim ben.
Ben de bir verdim çünkü beğenmedim.
O kadar da güzel olmamış. Yani elbisesi çok böyle tüylü, böyle kilolu göstermiş.
Ve çok güzel yapmamış saçını falan.
Evet, bu kız çok tatlı olmuş. Ben buna 3 puan, pardon 4 puan verdim. Ay niye 4 verdim ben? Saçı çok kötü olmuş.
Kanka geri yapabilirsin. 2'ye tıklayabilirsin.
Efendim?
Değil. Kaç verdin sen o kıza?
4 verdim.
Oo,
Bir tek yani ay bu şirin olmuş ama elbisesi, ay konuşamadım. Elbisesi biraz bol olduğu için 2 veriyorum yine.
ben 3 verdim.
Şanslı.
Evet, Cemre Naz 2014 geliyor.
Next book yazıyor.
Aa, 1 verdim. 1 çok kötü.
Bu ne be, ben 0 verdim. Ay bu ne? Ne? Medine. Oha. Bu çok çirkin.
Evet.
<laughs>
Neyse. Şimdi EYD Betu diye bir kişi var.
Ay bu tatlı.
Bak bu güzel olmuş.
Yalnız ben bu 4 puanı hak ediyor. Bu 4 puanı hak ediyor.
Aynen. Onun için ikimiz de 4 verdik arkadaşlar.
Evet, çok tatlı çünkü suratı. Evet arkadaşlar, şu anda bakıyoruz.
Eymen geliyor.
Aa,
Bu ne be? Karabasan mıdır nedir? Ay tövbe tövbe.
1 verdim.
0 verdim. Hiçbir şey yani.
Ben 0 vermiyorum. Bazılarına 0 veriyorum ama şu anda hiç kimseye 0 vermedim. Evet arkadaşlar, şu anda birinci, ikinci ve üçüncü açıklanıyor. Bakalım kim birinci olacak. Bence şu anda birinci olan birinciliği birazcık hak ediyordu ama ikinci olan birinciliği daha çok hak ediyordu, değil mi?
Evet. Üçüncü hiç yani.
Aynen. Üçüncü, beşinciyi hak ediyordu. Çünkü ondan daha çirkin de vardı. Neyse arkadaşlar, şimdi biz başlayacağız.
Evet kanka.
Efendim.
Neredesin?
Gördüm seni, bekle, buradasın.
Geldim. Ben de geldim. Hadi bakalım.
Son 23 saniye, 22, 21.
Bakalım ay.
Evet.
Ay ne oldu bana? Ha? Ay.
Bu arada arkadaşlar Tuana ve benim sesimiz birleşik.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Bir dakika Tuana.
Saçımı...
Tuana bir dakika.
Kanka karakterlerimizi aynı yapalım mı karakterlerimizi?
Tamam, bir dakika kanka. Arkadaşlar bu arada benim ve Tuana'nın sesi birleşip çok fazla ses geliyorsa özür dileriz.
Evet arkadaşlar.
Çünkü ikimiz de,
Ay dur konuşamadım heyecanla.
ben çok konuşmuyorum ama Tuana <laughs> duymuyor beni.
Arkadaşlar bu yani Tuana VV2 hesabım hem TikTok hesabımın ismini koymak istedim. Ve TikTok'tan Tuana VV2 hesabını aman abone diyorum, takip edebilirsiniz. Gizli değil hesabım ve ben BTS Army hesabımın ismi. Ve başladı arkadaşlar, bu arada benim BTS Army olduğum için hesabımın ismi
İkimiz de Army'yiz.
Jason V.
Arkadaşlar şu anda oyunun kendisini mi yapacağız? Herhalde öyle bir şey. Oyunun girişte nasıl bir şeydi? Oyunun girişte böyle bir şey mi vardı saç? Neyse.
Kanka saçımızı nasıl? <gasps> Gökkuşağı var. Kanka çok güzel saçlar var. Ben gökkuşağı yapacağım. Yok paralıymış ya.
Kanka hayır, o pembeleri VIP'ler yapabiliyor. O pembeleri VIP'ler yapıyor. Arkadaşlar ben pembe yapacağım çünkü oyun başladığında böyle bir resim gözüküyor.
Ay ben gittim.
Herhalde onu diyor.
Ay kanka kaldım ben. Ay önüm patladı. Ay. Ay kanka bu çok hızlı koşuyor. Bu ne be? Ay. Tamam. Ay saçım çok çirkin oldu. Vazgeçtim arkadaşlar.
Ben şu anda arkadaşlar yüzümü yapmaya çalışıyorum. Ama
Ay yüzümden de yaptım. Dur kanka geliyorum yanına. Bekle beni.
bu güzelmiş gibi. Ben bu arada yüz yerinden çıktım. Seni gördüm Tuana. Çıkalım.
Kanka ben yüzümü yapamadım.
Bilmiyorum Tuana.
Ay yaptım ben yüzümü kanka. Ağlamalı yüz yaptım yanlışlıkla.
Kanka hani konsept Fashion Famous ya.
Niye mi?
Herhalde böyle oyunun girişindeki kızını söylüyor. Ben de onu yapıyorum. Sen onu mu yapıyorsun?
Hı. Yine ağlamalı kız var.
Bakalım kaçın.
Ay niye böyle oldu suratım? Ay çok çirkin oldum. Bu ne?
Bakalım göreceğiz.
Ay dur bakayım kendime. Ay arkadaşlar çok çirkin oldum şu an. Dur. Kendimi düzeltmeye çalışıyorum. Şu kız çok tatlı.
Arkadaşlar siz şu anda Tuana'yı göremiyorsunuz. Beni görüyorsunuz. Çünkü Tuana yanımda değil.
Yok. Ben bu suratı yapamıyorum. Ya kanka en alttakileri nasıl yapıyoruz? Zıplayarak mı?
En üsttekilerini mi?
Bu ne be? Palyaço yaptım suratım. Allah'ım tövbe estağfurullah. Tamam.
Arkadaşlar benim şu anda bitti. Tuana'nın yanına gidiyorum onun için. Bir dakika.
Ay ben daha kıyafet seçmedim. Bu ne? Ay palyaço yaptım. Kalp palyaço suratım. Ay lütfen. Ay beni şu surattan kurtarın.
<laughs> Tuana bak.
Ay.
Sana şimdi göstereceğim. Gel buraya.
Bir dakika kanka. Kanka. Ay çok korkuyorum şu an. Ay kız bana hava atıyor. Falan diyormuşum bir de. Hava atıyor falan diyormuşum. <laughs> Ya bu da çok kötü.
Kanka gel burada.
58, 57 daha kıyafet yapamadım ben.
Bak burada bir yüz var.
Ya ne bileyim.
Efendim. Gel gel bak benim yanıma gel.
Ay yaptım yemin ederim. Üstüne tıkladım yaptım. Ya kanka kıyafet bölümü nerede? Aha buldum.
Direkt yan. Kanka ama yüzünü sinirli mi yaptın ne?
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Of Tuana çok ses çıkıyor.
Kankacığım suratım çok kötü olmuş. 26-25 donlu kaldım ben resmen.
<laughs>
Bu ne?
Üstünü yapmadın ama. Hadi Tuana en önemlisi üst. Sen üstünü yapmadın hadi. <laughs>
Lan da ondan ya. 13, 12 Allah kahretmesin ya. Arkadaşlar ben bunu yapacağım.
Hadi hızlı tıkla.
Ay,
Hızlı tıkla birine. Üstüne tıkla. Sonunda son saniyede böyle bir şey giydi. Neyse ki yine de birazcık güzel oldu arkadaşlar.
çok kötü oldum arkadaşlar. Siz bana hiç bakmayın bence.
Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim.
Ay,
Ben çirkin yapsam kendimi Tuana da bana 5 verecek. Tuana kendini çirkin yapsa ben de 5 vereceğim yani.
ya kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ya sen elbiseleri nereden yapıyorsun?
Elbise yüzün direkt yanında. Arkadaşlar bu arada biz 0 veriyoruz bunlara. Bu arada kendine karpuz yapmış.
<laughs>
<laughs> Evet, karpuz yapmış. 0 veriyoruz biz birinci olalım diye.
Aha ben geldim küçüğe.
<laughs> Keçi diyor kendisine. 5 verdim Tuana.
Dur, kendime puan edecektim yanlışlıkla.
Arkadaşlar sizce Tuana nasıl olmuş yorumlara yazmayı unutmayın.
Bence tatlı oldu. Kanka 3 tur oynayacağız değil mi yani? 2 turumuz daha var.
Bilmiyorum da kanka bu arada 0 veriyorsun değil mi?
Ay ben buna 5 verdim.
Kanka yoksa bu birinci olur.
Ne yapayım, çok güzel olmuş.
Ben hepsine 0 veriyorum. Kanka bak 5 ver bana.
Tamam, buna 0.
Ya Tuana 5.
Neden?
Kanka bu benim hadi.
Oha oha. Sen misin o?
5 verdin mi?
Verdim. Aha yere düştüm.
Çok şükür 5 verdin. 0 ver bak hepsine, yoksa birinci olamazsın.
Ay, kanka sonra ben yüzümü yaptıktan sonra beni elbise bölümüne götür.
Tamam. Arkadaşlar şu anda hala kişiler geliyor. Evet, kişiler bitti ve açıklanacak. Bence biz olamayacağız.
Bilmiyorum şu anda.
Aa!
Sen oldun. Aa kanka ben ikinci olmuşum.
Evet. Buradan teşekkürler yazdım. Evet, birinci oldum arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz şu anda. Çünkü ben konsepte uydum. Diğerleri uymadı yani.
Evet.
Aa kanka, fashionista olmuşsun.
Bekle. Heh.
Amatör modeldin. Fashionista olmuşsun. Ben fashionista canım. Sen buraya mı girdin? Ha, buradasın. Aa değil, burada değilsin.
Kanka. Kanka sen neredesin?
Ben buradayım bak.
Hani kanka gel şuraya girelim. <clears throat> Aa zaten 3, 2, 1. Tamam. <clears throat> Sesim gitti. <laughs>
<laughs> Bu arada bu video Tuana'dan dolayı çok komik oldu.
Evet. Her zamanki gibi komikliyim ve gevezeliyim.
Medine ile ikimiz çok gevezeyiz. Yani çok konuşkanız demek istedim.
Çünkü ikimiz de ikizler burcuyuz.
Mesela biz Medine ile aynı sınıftayız. İşte Medine ile oturuyorduk bir kere. Aha başladı, anlatayım. Biz birden konuşmaya böyle öğretmen bize bir şey okutturuyor. Biz de gülme krizine falan giriyorduk. Öğretmen o yüzden birkaç sene bizi oturtturmamıştı.
Hala da oturtturtmuyor. Kanka bu arada sen
Medine hatırladın mı?
ne?
Kafamı nasıl yapayım ben?
Saçını mı? Kafamı.
<laughs>
İstediğini yap kanka. Üstüne tıkla bu arada. Arkadaşlar ben bu saçı yapıyordum da şu anda ne bileyim yapmıyorum.
Kanka kel nasıl yapabiliyoruz?
Ne?
Kel nasıl yapacağım kel?
Kanka kel yapma kendine.
Tam da saçımı değiştirmek istemiştim ama neyse tamam.
Ha saçını değiştirmek Kanka bekle bekle.
Benim bir elbise bulmam lazım yemin ederim ya.
Kanka.
Efendim?
Saçını değiştirmek istiyorsan yandaki çarpıya bas. Sonra da üstteki çarpıya bas. Aa kanka.
Kanka saçımı hangi renk yapayım kafamı?
Kanka saçın güzel değil, onun için değiştir. Çarpıya bas.
Ay pembe yapayım mı? Pembe.
Kanka saçın güzel değil diyorum.
Çarpıdan mı?
Evet. Şu anda ben böyle bakıyorum arkadaşlar bunlardan hangisini yapsam diye.
Kafamı. Evet saçım gitti şu anda. Evet şu an çok mutluyum değiştirdim diye. Evet kanka 146 falan diyor.
Yok güzel değilmiş bu.
Ay çok korkmaya başladım ben. Ay çok az sürem kalmış. Ben hala hiçbir şey giymedim üstüme. Gerçekten süper ya.
Şu anda ben arkadaşlar kedi kulak yaptım ya.
<laughs>
Yanlışlıkla fil. <laughs> Fil yaptım. Heh.
Bir dakika. Saçım kadar bir saç bile bulamadım biliyor musun şu an?
Kanka sen neredesin?
Aa ben kedi kulak yaptım.
Aa ben de kedi kulak yaptım. Kanka gel gel buraya gel.
Ay çok güzel ama.
Kanka. Ha saçını yapıyorsun tamam. Ben
Kanka elbise bölümü nerede kız?
şey kıyafet var ya. Bekle bekle. Yüz var ya.
He?
Onun yanındaki.
Ama elbiseleri bulamıyorum. Gel yanıma.
Bak burası kıyafet işte kanka. Gördüm seni, bekle bekle.
Ay kanka panik oldum. Ay kanka ne yapacağım?
Hiç güzel kıyafet bulamadım ben.
Kanka neredesin? Ay kanka buradan mı?
<laughs>
Oha. Ay kanka.
Arkadaşlar ben şu anda
Aha.
Şu anda bir kıyafet bulamadım. Bunu mu giysem? Güzel yok. Güzel yok gerçekten.
Kanka şimdi üstü buradan mı seçiyoruz?
Evet Tuana, kıyafet yerinden seçiyoruz.
Hayır ya.
Arkadaşlar şu anda ben üstümü yapıyorum.
Çiçek gibi bir şey. Kanka üstü diyorum şey. Kıyafetin üstü, yanıma gelir misin?
Bir dakika Tuana.
Medine yanıma gelir misin? Ben çok paniğim şu an.
<laughs>
Ay. Ay.
Arkadaşlar Tuana sen yüzünü yap bence ve o elbiseyi çıkart.
Ya kanka, üstüm ne? Ne yapacağım üstüme? Mavi eteğin üstüne ne giyeceğim ben?
O çarpıya bas ve onları çıkart.
Aha. Oh.
Arkadaşlar son 5 saniye kaldı ve ben yetişemedim. Tıkla tıkla tıkla.
Ben bekle.
Yes.
Ah, sonunda yetiştim galiba. Ay çok kötü oldum yemin ederim ya.
Neyse. Bu arada Tuana kendisi birinci olamıyor çünkü herkese 5 veriyor yani resmen.
Tam herkese hiçbir şey yapacağım. Yani puan vermeyeceğim.
Bu arada arkadaşlar bu puanlamadan sonra videonun sonuna geleceğiz.
Bu kim be?
Çünkü video gerçekten çok uzun oldu.
Evet.
Evet ben geliyorum Tuana, 5 ver 5. Ah gelmedim. Ha geldim.
Sen çok güzelsin. Bu nedir arkadaşım ya?
Tuana gerçekten çok komik oldu.
Kanka bir tur daha oynayalım mı bir tur daha?
Ama maalesef arkadaşlar. Ama Tuana ne yapacağız? Bu videoya çok like gelirse bunun kankamla beraber 3. bölümü gelecek.
Devam edeceğiz.
Evet.
Yorumları yazın lütfen arkadaşlar.
Evet Tuana geliyor ve ben şu anda Tuana'ya 5 verdim. Görmeden 5 verdim. Arkadaşlar bu arada mesela Tuana çirkin olmuş derseniz yani biz birbirimize 5 veriyoruz birinci olalım diye. Ay Tuana her zaman komik zaten. Kıyafetini de komik yapmış gördünüz.
<laughs> Evet.
<laughs> Vay bu da güzel.
Ay bu çok tatlı. <clears throat> Ama bir şey vermedim.
Ama kıyafeti güzel değildi. Ben o kıyafeti giymiyorum, beğenmiyorum.
Arkadaşlar bu arada ben kıyafetimi heyecandan ve seçemedim. Ne yapacağımı da bilemedim. Eteği yaptım da üstü bulamadım.
Tuana çok heyecanlı. Bu arada erkek gelip yani gelemedi. Oradan duvara sıkıştı.
<clears throat>
Aa,
Bu ne be?
çok kötü.
Bir de o birinci oluyormuş. Ay tövbe tövbe. Bir de şom ağzım diyormuş. Ay tövbe tamam. Bu arada şey şimdi ki şom ağzım değmesin. Bence sen birinci oldun.
Aa, evet arkadaşlar.
Ay hayır, yine Medine.
Tuana da ikinci oldu. Bence çok iyi. Ve biz de şu anda videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza, ikimizin de kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve beğenmeyi
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.